Aldığımız her nefes, yaşadığımız her an, gördüğümüz her güzellik bizlere verilen en büyük armağan. Tüm bu anları sağlıkla yaşamanız için Onkomer Onkoloji olarak İzmir'de umut ışığı olmaya devam ediyoruz. Radyoterapi Merkezi Onkomer'de tecrübeli kadromuzla kişiye özel tedavi metotları uyguluyoruz. Uluslararası sağlık standartlarında olan ileri teknolojiye sahip cihazlarımızla noktasal tedaviler gerçekleştiriyoruz. Hayata yeni bir başlangıç yapmanız için tedavinizi uzman hekim kadromuzla multidisipliner bir bakış açısıyla planlıyoruz. Hayata değer, geleceğe umut veren bir yaklaşımla her zaman yanınızdayız. Birlikte başaralım. Onkomer Onkoloji.